Şekildeki X, Y, Z, T renklerinden X ile Y'nin birleşimi sarı, Y ile Z'nin birleşimi beyaz, Z ile T'nin birleşimi de magentadır. Z'nin rengi mavi ise X, Y, T'nin renkleri ne olabilir dendi. Şimdi Z'nin rengi mavi olduğuna göre buradaki kesişim bölgelerindeki renkleri elde etmek için ne olması lazım? X ve Y sarı renkte olması lazım. T de burada ne renkte olması lazım? Kırmızı renginde olması lazım. O zaman cevabımız nedir? E seçeneğidir. Şimdi sarı ve mavi ışıkla aydınlatan ekranın önüne D yarıklı bir engel konuluyor. Buna göre ekran üzerinde oluşan aydınlık bölgelerin rengi hangi seçenekte doğru verilmiş dendi. Şimdi biz buradan sarı ve maviden yardımcı ışınlar çizersek eğer D yarığına şu şekilde bir yuvarlak bir renk, sonra bir de buradan yolladığımda daha geniş açılı bir yuvarlak oluşacaktır. Ve buradaki arkadaşlar iç kısım mavinin olduğundan dolayı ne? Hem sarı geliyor hem mavi geliyor. O zaman burası nedir? Sarı artı mavidir. Ve bu da ne demektir aynı zamanda? Beyaz demektir. Peki dışarıdaki kısma sadece mavi ışık geldiğinden burası da ne olacaktır? Mavi olacaktır. O zaman cevabımız hangi seçenek? C seçeneği. <clears throat> Şimdi yeşil ışıkla aydınlatıldığında siyah görünen bir cisim güneş ışığı altında renkli hangi renklerin hanginde görülebilir demiş. Şimdi yeşil ışık altında siyah görünen cisimler içinde yeşil rengi barındırmayan cisimler. O halde cisim güneş ışığı altında kırmızı görünebilir. O zaman yeşil ve beyaz olmayacak. Sadece ne olacaktır? Kırmızı olacaktır. Şimdi cisimlerin renkli görülmesine ilişkin yargılardan hangileri doğrudur dendi. Şimdi birincisine baktım. Mavi ışık altında siyah görünen bir cisim beyaz ışık altında kırmızı görülebilir dedi. Bu mavi ışık altında siyah görünen cismin içinde mavi yoktur. Dolayısıyla cam kırmızı olabilir. O zaman bu ifademiz doğrudur. Peki ikincisine baktım. Kırmızı ışık altında kırmızı görünen bir cisim beyaz ışık altında kırmızı ya da beyaz görülebilir dendi. Kırmızı ışık altında kırmızı ya da beyaz cisimler için kırmızı gözükebilir. O zaman bu da doğrudur. Mor ışık altında mor görünen cisim yeşil ışık altında yeşil görülebilir dedi. Mor ışıkta mor görünen cismin içinde mor vardır. Bu cismin içinde yeşil de barındırıyorsa eğer cisim yeşil ışıkta da görünebilir. O zaman bu da doğru olacaktır. <clears throat> Şimdi burada kırmızı, sarı ve mavi renklere sahip 1, 2, 3 bölmelerine ne gönderilsin? Kırmızı ışık gönderilirse bu bölgeler hangi renkte görünür? Şimdi içinde kırmızı bulunan kim var? 1 ve 2 bölgeleri var. O zaman bunlar kırmızı renkte görünebilir. Mavi renkli kısımda da kırmızıyı yansıtmayacağından dolayı burası siyah görünecektir. O zaman cevabım burası kırmızı, burası kırmızı. Cevabım ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. X ve Y renkli filtrelerine <clears throat> kırmızı, yeşil ve mavi renkli ışınlar gönderildiğinde bu şekilde bir yol izliyormuş. O zaman X, Y'nin filtreleri için ne söyleyebiliriz? Şimdi buradaki X filtrem kırmızı ve yeşil ışığı eğer geçiriyorsa ne olması lazım? Burası sarı renkte olmalı. Peki Y filtresi sadece yeşili geçirdiğine göre burada ne olması olabilir? Yeşil olabilir, çiyan olabilir, bir de mavi renkte olabilir. O zaman Y filtresi ne olacaktır? Çiyan olabilir. Şimdi güneş ışığı altında sarı görünen bir cisme yeşil ışıkta mavi gözlükle bakılırsa eğer o cisim hangi renkte görülür? Şimdi güneş ışığı altında sarı görünen cisim yeşil ışık altında ne yapar? Yeşil ışığı yansıtır. Ancak yansıtılan ışık filtreden zayıf geçeceği için cisim ne olacaktır? Siyah olarak algılanacaktır. Şimdi burada şekildeki gibi yeşil, kırmızı, mavi zemin ışıkla aydınlatılırsa zemin hangi renk gözükür diyor. Şimdi magenta ışık kırmızı ve mavi ışığı içeriyordu. Yeşil yüzeyden burada bir yansıma olmayacağından dolayı burayı nasıl görecektir? Siyah görecektir. Peki kırmızı yüzeyden magenta ne yapacak? Kırmızıyı yansıtabilecektir. O zaman burası kırmızı gözükecektir. Mavi yüzeyden mavi ışık yansıyacaktır. O zaman bu ortamlar ne yapacak? Kendi renginde görülebilecek. Kırmızı ve yeşil noktasal ışık kaynakları saydam olmayan engel ve beyaz perde şekildeki konumdadır. Buna göre perdede oluşan gölgenin 1, 2 ve 3 numaralı bölgeleri hangi renktedir dendi. Şimdi kaynaklardan gelen ışınlara böyle dikkat edersek arkadaşlar, birinci bölge ne yapıyor aslında? Hiçbir şekilde ışık almıyor, engelin arkasında kaldı.
Bu durumda ne olacaktır arkadaşlar bir numaralı kısım? Karanlık bölge siyah olacaktır. 2 numaralı bölgeye baktığımda ne yapıyor? Yalnızca aslında kırmızı noktasal kaynaktan ışık geldiği için o zaman bu durumda bu kısımda kırmızı olarak aydınlanacaktır. Peki 3. numaralı bölgeye bakarsam arkadaşlar hem kırmızıdan hem de yeşilden iki kaynaktan da tarafından da aydınlatıldığından dolayı ikisinin karışımı da ne olacaktır arkadaşlar? Sarı renkte olacaktır. Peki <clears throat> magenta kitap önündeki çiyan filtreye beyaz ışık gönderilirse kitaba bakan bir gözlemci kitabı hangi renkte görür dedi. Şimdi çiyan filtreden ne olacaktır karışımı? Yeşil ve mavi. Bunları arkadaşlar güçlü bir şekilde yansıtacaktır yeşil ve maviyi. Peki bunların komşuları kim arkadaşlar? Burada ne var? Sarı var. Sarıyı zayıf bir şekilde yansıtacak. Bir de mor var, mavinin komşusu. Moru da zayıf bir şekilde yansıtacaktır. Peki geldim şunu uzatayım. Magenta'ya yeşil ve mavi ulaştı. Ama buradan nasıl yansıyacaktır? Magenta ne demekti arkadaşlar? Kırmızı artı maviydi. O zaman buradan yeşili yansıtamayacaktır. Maviyi yansıtacaktır. O zaman bizim gözümüz ne olacaktır? Kitabı mavi şekilde görecektir. <clears throat> Şimdi burada X ortamından Y ortamına gönderilen yeşil renkli ışık ışını verilen yolu izliyormuş. Işının tam yansıması için yargılardan, işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir dendi. Şimdi buradaki alfa açım arkadaşlar ya da işte bu ortamların kırılma indisleri farkı büyütebiliyor. Peki o zaman alfa açısı büyütülmeli, bu olabilir. Y yerine kırıcılık indisi daha küçük bir ortam koyarsam bu da olabilir. Yeşil yerine aynı açıyla sarı ışık göndermesi diyor. Şimdi yeşilden daha çok kırılan bir ışın gönderirsem olabilir. O yüzden bu ifadem olmayacaktır. Cevap da nedir? 1 ve 2'dir. Yüzeyleri birbirine paralel olan D kalınlıklı cam hava ortamındadır. <clears throat> Cama alfa açısıyla gönderilen kırmızı ışık şekildeki gibi geliş doğrultusundan delta x kadar kayarak çıkıyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına uygulanırsa buradaki delta x kayma miktarım artar dendi. Şimdi birincisine baktım. Aynı koşullarda mor ışık gönderilsin.
Şimdi mor ışık kırmızıya göre daha çok kırılacak. Yani sapma miktarı da artacak. O zaman birincisi olabilir. Gelme açısının yani alfanın büyütülmesi demiş. Burada alfa eğer büyütülürse yine sapma miktarım artacaktır. O zaman bu da doğrudur. Camın kalınlığı buradaki D mesafesinin artması, büyütülmesi demiş. Eğer burada yine büyütülürse, ne kadar büyütülürse yine sapma artacaktır. Bu da doğrudur, yapılabilir. <clears throat> Şimdi beyaz zemin üzerine kırmızı daire, mavi üçgen, yeşil dikdörtgen cisimleri konuluyor. Zemin mavi ışıkla aydınlatılırsa hangi cisimler kolaylıkla yüzeyden ayırt edilebilir dendi. Şimdi burada kırmızı daire ve yeşil dikdörtgen mavi ışığı ne yapacak arkadaşlar? Soğuracak. Daire ve dikdörtgen siyah görülmüş olacak. Ancak mavi üçgen mavi ışığı yansıtacak. Zeminde de ne yapacak? Mavi ışığı yansıtacak. Mavi zeminde de mavi üçgen dolayısıyla ne olacaktır? Kolaylıkla ayırt edilemeyecektir. Bu mavi gelip bu şekilde yansıtacak ama diğerlerine gelip hiçbir şekilde yansıtmayacak, siyah olacaktır. Ben kolaylıkla maviyi ayırt edemeyeceğim. O yüzden cevabım ne olacaktır? Daire ve dikdörtgen olacaktır.